Her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'den merhaba, ben İrfan Donat. Bugün konuşacağımız konu aslında üreticisinden tüketicisine, yediden yetmiş yediye herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Zira gıda, tarım ve orman alanında bazı düzenlemeler yapılması hakkında kanun teklifi mecliste. Bu bir torba yasa niteliğinde yaklaşık otuz dört maddeyi kapsıyor ve meclis kapanmadan önce Haziran ayında gündemdeydi ama yetişmedi ve kapandıktan sonra şimdi tekrar meclise geldi. Bu hafta görüşülmesi planlanıyordu. Önümüzdeki haftaya kalma durumu söz konusu. Biz yine de konu gündemdeyken biraz özellikle tartışma yaratan, kafalarda soru işareti yaratan maddeler üzerinden bu torba yasadaki teklifleri biraz konuşalım istiyoruz. Özellikle yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuzuncu madde üzerinde biraz yoğunlaşacağız. Zira kamuoyunda bu maddeyle ilgili olarak işte gıdaya yönelik ifade özgürlüğünü kısıtlayıcı düzenlemeler mi geliyor? Ee, işte bu konuyla ilgili bundan sonra tırnak içerisinde e, sansür mü olacak gibi kaygılar var. Biz de bunun hem nedenlerini hem de e, son durumunu biraz konuşalım istiyoruz. İki değerli konuğumla Ziraat Mühendisleri Odası Genel Başkanı Baki Remzi Suiçmez Ankara stüdyomuzdan bize eşlik ediyor. İlerleyen dakikalarda Gıda Mühendisleri Odası Genel Başkanı Yaşar Üzümcü bizimle birlikte olacak. Baki Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey, iyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi teklifte önemli maddeler var. Maddelerin önemli bir kısmı da aslında herkes tarafından kabul görüyor. Herkes adım atılması noktasında hemfikir ama bazı maddeler var ayrışan, daha doğrusu kafada soru işareti yaratan maddeler var ki biraz önce dediğim gibi özellikle yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuzuncu madde burada biraz daha ön plana çıkıyor. Zira teklifte toplumun sağlığını korumaya yönelik olarak gıda maddelerine taklit tağşiş konusunda üretim, reklam, pazarlama ve yanıltıcı yayın konularına getirilen para ve hapis cezaları herkes tarafından olumlu karşılanıyor. Biz bunu sizler de aynı şekilde defalarca kamuoyuna deklare ettik, gündeme getirdik. Cezaların yaptırımı, caydırıcılığı noktasında önemli adımlar atılması gerekiyordu. Bu zaten beklenen bir şey. Ancak yanıltıcı yayın tanımı ve kavramının sınırları tam çizilmemiş. Dolayısıyla burada ucu açık ve soyut bir yaklaşım söz konusu. Şimdi Türkiye'de de e, bazı hassas konular var tarım ve gıda sektöründe. İşte genetiği değiştirilmiş organizma, nişasta bazlı şeker, efendime söyleyeyim işte tarım zehiri diye de tabir edilen pestisit. Bu konularda zaman zaman haberler yapılıyor ki bu dünyada da aslında tartışma yaratan konular. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte eğer bu maddeler meclisten geçerse bu konulardaki yayınlarla ilgili bir kısıtlama mı gelecek, gelmeyecek mi gibi soru işaretleri var. Siz bu maddeyi nasıl yorumluyorsunuz? Oradan başlayalım.
Ee, başlangıçta söylediğiniz gibi meclise hızlı bir şekilde gelen, meclise gelme aşamasında bizim gibi anayasadan yasal gücünü alan meslek odalarının görüşü sorulmayan, e, komisyon görüşmelerine çağrılmayan bir meslek odası olarak biz ayrıntılı görüşlerimizi tüm maddeleri hakkında kamuoyuna iletmiştik. Meclisteki tüm e, siyasi parti gruplarına da ileterek e, önerilerimizi gündeme getirmiştik. Daha sonra genel kurula geldi, geneli görüşüldü, maddeleri görüşülmesi yine ertelendi. Birçok maddesi var, birazdan ana başlıklarına değineceğim ama iki maddesi ön plana çıktı. Komisyon aşamasında hobi bahçeleri ve tarım arazilerinin korunması, özellikle daha sonra da gıdada yanıltıcı yayın kavramı. E, gıda konusundaki gelişmelerin, e, hileli ürünlerin e, gündeme getirilmesi, bunlara verilecek cezaların artırılmasını olumlu buluyoruz. Aynı zamanda e, uzman olmayan kişilerin konuyu gündeme getirmesine karşı e, gerekli düzenlemelerin de yapılmasını doğru buluyoruz. Ama yanıltıcı yayın kavramı içi boş, sınırları çizilmemiş bir kavram olarak teklifte yer aldı. Şöyle ki, daha sonra teklifte olmayan bir şekilde Gıda Bilim Kurulu ya da komitesi kurulacağı gerek e, komisyon başkanı gerekse Tarım Orman Bakanı tarafından gündeme getirildi. Peki bu kurul kimlerden oluşacak? Hangi koşullarda çalışacak? Yaptırımları ne? Bunlar belirlenmediği için e, belki de bir bakanlık yönetmeliğine bırakılacağı için bu konu gündeme geldi. Biz şunu söyledik. E, yanıltıcı yayın ne demek? Örneğin Çernobil örneğini de verdik. Çernobil termik santralindeki kaza sonrası ülkemiz de etkilendi. O dönemin bakanı ve e, Atom Enerjisi Genel Müdürü kameralar karşısında çay içti. ODTÜ'lü akademisyenler bilimsel rapor yayınladı. Bakana göre Türkiye'deki çayda radyasyon yoktu. Oysa bilim insanları çayda radyasyon olduğunu gündeme getirdi. Bugünün koşulunda düşünürsek yanıltıcı yayını sayın e, o zamanki bakan mı yaptı yoksa bilim insanları mı yaptı? Bu konudaki e, tereddütler hepimizin gündeminde. Eğer kurulacaksa böyle bir komite mutlaka yasa metnine ek önerge ile komitenin kimlerden oluşacağı, üniversite, meslek odaları, tüketici örgütleri, üretici örgütleri ve tabii ki kamudan oluşacak özel bir yapının da e, genel kurul görüşmeleri sırasında e, gündeme gelmesini istiyoruz, bekliyoruz. Aksi halde örneğin bir konuda ben burada bir konuşma yaptığımda e, mevcut iktidarın ya da gelecekteki iktidarların e, politikalarına uygun olmasa bana yirmi bin ile elli bin lira para cezası, bu yayını yapan sizlere de RTÜK üstünden ceza ve kapatma cezaları gündeme gelebilecek. Yasalar açık net olmalı ve herkesi ikna edebilir olmalı. Gıdanın dışında bu maddede ne, şey bu teklifte neler var?
Oraya, oraya bir virgül koyalım Baki Bey.
Örneğin birinci maddesi
Baki Bey oraya isterseniz bir virgül koyalım. Yaşar Bey de bizimle birlikte, Yaşar Üzümcü, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Şimdi sağ olun, teşekkürler.
Kolaylıklar.
Baki Bey ile özellikle yanıltıcı haberler kısmı, kısaca söylüyorum bunu çünkü tekrar maddeyi uzun okumamak adına siz de neden bahsettiğimi bildiğiniz için bu şekilde kısalttım. O konuya biraz girdik. Bu maddeyi nasıl yorumluyorsunuz diye. Diğer maddelere geçecekti Baki Bey, orada bir virgül koyduk siz de devam edelim diye. Sonra diğer maddeleri de zamanımız el verdiğince konuşacağız. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Özellikle madde yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz, hani taklit ve tağşişle ilgili işte üretimden pazarlamasına kadar ya, ya da yanıltıcı haber, reklam gibi noktalarda cezaların, denetimlerin artırılması noktasında, cezaların e, artırılması, yaptırımlar, caydırıcılık noktasında e, artırılmasına herkes sıcak bakıyor, hem fikir. Çünkü sonuç itibariyle bu üreticiden tüketicisine herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Ama bazı noktalar var ki ucu açık. Baki Bey de biraz önce altını çizdi. E, bu nasıl yorumlanıyor sizin tarafınızdan?
Şimdi her şeyden önce bu e, torba yasa teklifi yaklaşık otuz dört maddeden oluşuyor. Bunun sadece dört maddesi gıda gibi yaşamsal bir e, konular üzerinde ele alınmış. Aslında son zamanlarda çok yaygın olan bu torba yasa tasar, e, tek, e, tekniği e, bu anlamda çok uygun, e, gıda gibi yaşamsal bir konuyu e, etraflıca ele alacak bir yasa tasarısı olması gerekirdi. Her şeyden önce bunu belirteyim. Onun dışında bu, siz de belirttiniz, e, gıda ile ilgili bilimsel olmayan, e, yanıl, tüketici yanıltıcı ve endişeye sevk edici, e, bizim gıdada bilgi kirliliği dediğimiz konularla biz e, Gıda Mühendisleri Odası olarak önceden beri mücadele halindeyiz. Bunların e, işte kendilerini e, tırnak içerisinde uzman diye tanıtıp e, çeşitli televizyonlarda, basın organlarında çıkıp e, tüketiciye yanlış, e, bilimsel olmayan bilgiler vermelerini e, baştan beri istemiyorduk. En, e, elimizden geldiğince bunları e, doğru bilgilerle düzeltmeye çalışıyoruz. O anlamda bu yasa teklifindeki bu madde olumlu. Ancak e, Baki Başkan'ın da belirttiği gibi buradaki belirsizliklerin giderilmesi gerekiyor.
E, her şeyden önce bu yayınları kimlerin e, bel, e, e, şey bilimsel olup olmadığına kim karar verecek? Burada bahs edilen veya e, tırnak içerisinde geçen bilim kurulu e, nasıl, kimlerden oluşacağı, nasıl karar alacağı ve hangi yayınların e, bilimsel ve tüketiciyi bilgilendirici yayınlar olacağına karar vermesi e, tamamen e, belirsiz ve bu bilim kurulunun kimlerden oluşacağı, nasıl oluşacağı da yine belirsizlikler içerisinde. Bununla ilgili e, bir yönetmelik veya bir yasa e, yer almıyor. Sadece Tarım Orman Bakanlığı'nın bazı yerlerde vermiş olduğu de, demeçlerden biz bunu anlıyoruz. Bu şekilde görünüyor yani çerçeve.
Peki Yaşar Bey, biraz önce Baki Bey'le konuşurken cümlesinin başında bizden bu tür teklifler hazırlarken sonuçta bir sivil toplum örgütü ve tarım sektörünü temsil eden önemli bir sivil toplum örgütü Ziraat Mühendisleri Odası bizden görüş alınmadı, görüşümüze başvurmadı ama biz S T K olarak üzerimize düşeni yaptık. Bu konuyla ilgili e, görüşlerimizi paylaştık, kaygılarımızı paylaştık. Dedik ki hakikaten detaylı şekilde madde madde o raporda elimizde, görüşlerde elimizde. Sizin tarafta görüş alındı mı bu konularla ilgili?
Maalesef İrfan Bey aynı şekilde bizden de herhangi bir görüş alınmadı. Biz bu yasa teklifini tamamen kendi olanaklarımız çerçevesinde ele geçirip bunun üzerinde çalışmalarımızı yapıp değerlendirmeler yaptık ve bununla ilgili de bir basın açıklaması e, yayınladık. E, buradaki tabii bu da çok büyük bir eksiklik. Yani konuyla ilgili e, kamu kurumu niteliğindeki TMMOB Gıda Mühendisleri Odası, Ziraat Mühendisleri Odası gibi konuyla birebir Veteriner Hekimler Odası gibi konuyla birebir ilgili olan ve herhangi bir e, çıkar gözetmeyen kamu kurumu niteliğinde e, meslek odalarından görüş alınmalı.
Veteriner hekimler.
Bunların temsilcileri bu komisyonlarda yer almalı. Yoksa bu şekilde işte bazı ayakları aksayan e, düzenlemeler oluyor ve bunlar da ileride bir sürü karışıklıklara neden olacak.
Peki, o zaman yine virgül koyalım Yaşar Bey, Baki Bey'le devam edelim. Baki Bey, biraz önce diğer maddelerle ilgili noktaya geçiyordunuz. Ben e, müsaadenizi istemiştim. Oradan devam edebiliriz. Buyurun.
Ee, şimdi teklifte bir madde var. altı, dört bin iki yüz elli sayılı İspirto, İspirtolu İçkiler İnhisarı Kanunu. Burada da para cezaları artırılıyor. Artırılmasını olumlu karşılayabiliriz ama ülkemizdeki yüksek Ö T V, K D V oranlarıyla kaçak içki üretiminin arttığı, kaçak içkiden ölümlerin şu anda güncel sorun olduğu bir ortamda tam da bu konuda da cezalar gündemdeyken bu konunun sadece e, kaçak içki değil, e, denetim, eğitim boyutu ve e, içki maliyetleri konusuyla da Bütüncül olarak değerlendirmesi yararlı olacak. Bir başka madde, devlet su işlerine bağlı sulama kooperatifleri Tarım Bakanlığı'na bağlanıyor. Doğrudur, bunu olumlu buluyoruz ama Ticaret Bakanlığı'na bağlı Tariş, Çukobirlik, Yaz Sebze Meyve Üreticileri Birliği gibi tarımla ilgili tüm kooperatiflerin Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlanması önemli. E, sulama konusu önemli. Burada da yağmurlama, damlama sulama sistemleri kırsal kalkınma destek kapsamına alınıyor. Yalnız tarla içi sulama sistemleri desteği kaldırılıyor. Bu kaldırılmamalı. Devlet su işleri güçlendirilmeli. Yine gündemimize gelebilecek bir yasa tasarısı var. Arazi Bankacılığı Kanunu diye. Devlet su işleri ve reformun toprak, su, arazi toplaştırma tüm hizmetleri güçlü bir kamu yönetimi yerine e, özel sektör ağırlıklı sözleşmelilik üzerine kurulu arazi bankacılığı kanununa da bırakılmaması gerekir. Bu da yakınlarda gündemimizde olacak. Orman yasasına yönelik ciddi değişiklikler var. Ee, özel ormanların ağaçlandırılmasının teşviki, tamam teşvik edelim ama verimli tarım alanlarında tarım yapabilecekken buralara özel orman kurulmasını doğru bulmuyoruz. Yine anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesine aykırı şekilde fidanlıklar ya da mantar ve tıbbi aromatik bitkiler yoluyla ormanların özelleştirilmesini de doğru bulmuyoruz. Tütün yasasında değişiklik var. Ee, sigara fabrikalarına yüzde otuz yerli tütün kullanımı zorunluluğu getirilmesini olumlu karşılıyoruz. Yerli tütünün teşviki geç kalsa bile önemli. Burada Cumhurbaşkanı'nın oranları artırma yetkisi var. yüzde kırk beş oranda artırma yetkisini olumlu karşılıyoruz ama yüzde on beş eksiltme yetkisini e, G D O kotalarında da yanlış uygulamaları dikkate alarak olumsuz karşılıyoruz. Asıl önemli konu da tarım alanları. Eğer toprak olmazsa, tarım olmazsa gıda olmaz. Gıdada da hileli satışları belki konuşmayacağız. Tarım alanında da iki boyut önemli. Hobi bahçeleri bu gündeme gelmişti, tartışılmıştı. Biz hobi bahçelerine ilke olarak karşı değiliz. Bugün kentlerdeki bina çöllerinde insanların, çocukların tarımla, toprakla buluşması önemli. Yalnız göz yumulan, izinsiz, verimli ovalara yayan, yayılan e, hobi bahçeleri ciddi bir sorundu. Bu konuda getirilen e, çözüm önerilerini de yine olumlu buluyoruz. Yalnız tarım arazilerinin korunması sadece hobi bahçeleriyle mümkün değil. E, gerek toprak kanununa getirilen istisnalar, gerek yönetmeliklerde yapılan değişikliklerle madencilik, sanayi, kentleşme birçok farklı e, sektörün tarım alanlarımızı yok etmesinin önüne geçmek gerekir. E, Gıdalara verilen para cezaları olumlu dedik.
Bu orada bir virgül koyalım mı?
Peki,
O, yine Baki Bey, gıdalara verilen para cezalarıyla ilgili bölümü size de soracağım ama tam da aslında Yaşar Bey'e de onu soracaktım.
tabii.
Çünkü sonuçta Gıda Mühendisleri Odası'nda çok yakından ilgilendiriyor. Taklit tağşişle ilgili Tarım Bakanlığı dönem dönem ifşalarda bulunuyor. Hem şirket bazında hem de ürünün markası bazında. Ya bu da e, bir çözüm mü tartışma konusu. Zira aynı hileyi, aynı sahtekarlığı e, belki on defa, yirmi defa yapan yakalanıp işte e, ödül niteliğinde belki ceza ödeyen, çünkü baktığımız zaman ortalama cezalara geçen yıl itibariyle on beş yirmi bin liraydı. Yani üst limit bile kırk beş bin lira civarında diye hatırlıyorum. Alt limit de on iki bin civarındaydı yanlış ya iki bin civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla hileyle, gıdayla belki bir milyon lira ciro yapıp ya da işte bir kar yazıp kenara on beş yirmi bin lira ödemek devede kulak, hatta ceza değil ödül niteliğinde diye konuşuluyordu. Şimdi maddede adli para cezası, idari para cezası, işte hapis cezası farklı şekillerde gündeme getiriliyor. Siz nasıl e, görüyorsunuz Yaşar Bey? Bunlar caydırıcı olacak mı? İşe yarar mı?
Bu yasa teklifinde cezaların arttırılması ve özellikle e, yaşamsal e, sorunlar, insan, e, insan tüketici hayatında yaşamsal sorunlar e, yaratıcı gıdalar, e, gıdalarla ilgili üretim, ithalat yapanlara ağır cezalar getirilmesi ve hatta hapis cezası e, önerilmesi olumlu bir gelişme. Taklit tağşişte ise bahsettiğiniz gibi e, firmalarca ceza veriliyor ancak e, bunlar e, firmalar çok fazla kazandığı için bu tür yaptıkları hilelerle e, bu cezalar, parasal cezalar bir anlamı olmuyor. Dolayısıyla burada da hapis cezasının getirilmesi gerekiyor. Ticaretten, yani tekrarı halinde tamamen ticaretten men edilmesi gibi ağırlaştırılmış cezalar getirilirse bu taklit tağşiş konusu da ciddi anlamda önlenmiş olur. Tabii sadece e, yasa maddesini koymak da önemli değil. Bunun uygulanması lazım. Uygulamada da e, hep altını çiziyoruz. Denetimlerin arttırılması, denetimlerin etkin yapılması gerekir. Bunun için de teknik e, bakanlıktaki e, çalışan teknik gıda ile ilgili teknik e, personelin sayısının arttırılması ve bunların çalışma koşullarının da modernleştirilmesi, çağımıza uygun hale getirilmesi gerekiyor. E, genel olarak genel olarak İrfan Bey, genel olarak cezaların arttırılması, e, bu gıdadaki e, işte günümüzde e, yine yaşadığımız e, kaçak alkol ve kaçak e, alkollü içecekler sonucu e, yaşamını yitiren e, bir sürü e, insanımız oldu.
Baki Bey, buyurun.
Bu kaçıncı sefer ve bunun altında yatan iki temel neden var. Hem mevzuatların bu konuda yetersiz olması, hem denetimlerin yetersiz olup işte görüyorsunuz görüntülerde sizler veriyorsunuz.
E, kaçak alkol üretimi artı kaçak alkollü içki üretimi e, olan noktalar. Merdiven altı bunların çoğu da. Dolayısıyla bunun sonucunda da işte yaşadığımız çok üzücü e, can kayıpları e, yaşanıyor. O anlamda yine söylüyorum, cezaların arttırılması tabii ki olumlu ama yeterli değil. E, bunların da diğer konularında geliştirilmesi, ilerletilmesi gerekiyor.
Dediğiniz gibi işin ekonomik boyutu ceza evet ama tek başına bir şey ifade etmiyor. Bütünsel belki bakmak lazım. Hem denetimlerin niteliği ve niceliği, hem dediğiniz gibi mevzuatların belki güncelleştirilmesi ve gerçeklere uygun hale getirilmesi. Baki Bey, son iki dakikaya girdik. Siz gıda ile ilgili orada bir ekleme yapıyordunuz. Sözünüzü yine kesmiştim. Buyurun lütfen.
Ee, tarım alanları gıdayı üretecek yer, onun da e, üretim alanı toprak. Toprakları koruma konusunda getirilen cezalar on T L gibi bir rakam. Oysa Tarım Orman Bakanı Sayın Bekir Pakdemirli, e, Tarım Orman Köy İşleri Komisyonu Başkanı Sayın Yunus Kılıç, e, teklif gündeme geldiğinde yüz metrekare yüz altmış beş T L gibi cezalar gündeme getirmişti. yüz altmış beş T L'lerden on T L'ye inen bu para cezaları son derece yetersizdir ve genel kurulda artırılmalıdır. Yine tarım alanlarını koruma konusunda geçici bir altıncı madde var. E, yedi bin yüz seksen bir sayılı kanuna gelmişti. Bugün köy yerleşik alanı ve civarı mantığıyla Tarım Orman Bakanlığı görüş alınmadan e, özellikle Karadeniz'deki ekili dikili tüm alanlar, yüzde seksene yakın alanlar imar planlarıyla tarım dışına çıkarılmakta. Geçici altıncı madde gündeme getirilmeli ve tekrar yerleşik alan ve civarlarında Tarım Or-, Toprak Koruma Kurullarının ve Tarım Orman Bakanlığı'nın görüşünün alınması sağlanmalı. Ee, süre azlığı nedeniyle sınırdaş arazilerin ön alım hakkındaki sorunlar düzeltilmeli. Ee, yeterli tarım arazilerinin ekonomik bütünlüğü düzeltilmeli.
Evet.
Sonuç olarak ben şunu söyleyeyim. Ee, tarım konusu ciddi bir konu. Gıdada da yanıltıcı yayın gibi tarım konusunun e, magazinden uzak bilimsel, bilim örgütleri, bilim insanlarıyla tartışılması gerekir. Tarım bizim geleceğimiz ama ülkemizde bugün bir büyük şirketin gündeme getirdiği Tarım Bizim Geleceğimiz adlı belgeselde bizlere yer verilmiyor.
Peki.
Ülkemizde tarım özel sektöre bırakılmayacak kadar gıda üretiminden, gıda tedarikinden tüketiciye varıncaya kadar önemli bir konudur.
Peki. Herkesi yakından ilgilendiriyor.
Tarımın bir bütün olarak ele alınması, asıl gündemin çiğ süt dahil, pancar dahil bu konuların da gündeme getirilmesi gerekir. Bu fırsatı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Peki. Biz teşekkür ederiz. Yayına verdiğiniz katkılardan dolayı Ziraat Mühendisleri Odası Genel Başkanı Baki Remzi Suiçmez ve Gıda Mühendisleri Odası Genel Başkanı Yaşar Üzümcü ile birlikte torba yasada tarım ve gıda sektörünü ilgilendiren, tartışma yaratan, kafada soru işaretleri yaratan başlıkları konuşmaya çalıştık. Süremiz el verdiğince haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.